Bir kitap sever olarak çeşitli söyleniş tarzlarıyla en çok karşılaştığım soru, kitap okuyorsun da ne kazanıyorsun oluyor. Ya o kitap sana ne veriyor? O kadar vaktini harcıyorsun, okuyorsun, gözlerini bozuyorsun. Ne kazanıyorsun? Yani nedir? Bir kitap okuyorsun da ne oluyor? Askerdeydim 15 sene önce. Koğuşta ranzanın üzerinde tutunamayanları okuyorum. Bir kısa dönem arkadaş geldi. Kitapta mitapta ilgisi olmayan bir arkadaş. Bana dediydi, hoca ya dedi, sen okuyorsun, kitap okuyorsun, çok kitaplar okuyorsun. Ben hiç okumuyorum. Şimdi sen ne kazanıyorsun, ben ne kaybediyorum? Şimdi bu kitap sana benim üzerimde hangi üstünlüğü sana sağlıyor? Sen şimdi ne öğreniyorsun bu kitap? Ne anlatıyor bu kitap sana? Demişti. Ben de ona şu cevabı vermiştim. Hep de kitap okumakla ilgili hep bu aklıma gelir ve bunu düşünürüm hep. Hep de aynı noktadayım aslında. Kitap okumak insanlara bir bakış açısı kazandırıyor. Bak değil mi? Bu kitaplarda çeşitli karakterler var ve bir yazar var. Bu yazar çeşitli insan karakterleri, modelleri yaratıyor ve o modellerin gelişimi, hayata bakışı, bir olay karşısındaki tutumu, duruşu, davranışı bunları sana yansıtıyor ve sen farklı insanların, farklı kültürlerde, farklı yapılardaki insanların, senin dışındaki insanların çeşitli olaylar karşısında ne düşündüğünü öğreniyorsun. Olaya nasıl baktığını fark ediyorsun. Belki senin hiç düşünmediğin, hiç farkına varamadığın bir bakış açısını kazanıyorsun demiştim. Ve böylece sen aslında birçok insanı tanıyorsun. Mesela askerde çok şeydir, uzun dönemler hep kısa dönemlere şunu söylerlerdi. İşte siz okuduğunuzda ne oldu? Siz üniversite okurken biz de Hayat Üniversitesi'nde okuyorduk falan. İşte dedim o Hayat Üniversitesi'nden sen insanlarla çok içli dışlı olduğunu iddia ediyorsun. İşte ben de bu kitapları okuyarak çok daha fazla insanla içli dışlı oluyorum ve onları çok daha derinlemesine analiz edebiliyorum. Sen yüzeysel bakıyorsun. Ben her bir insan modelinin herhangi bir olay karşısındaki davranış biçimlerini öğreniyorum. Böylece insanları çok net tanıyorum. Ha bu her kitap severin başına geliyor. Belki biraz kitap severleri asosyalleştiriyor. Yani az da bir şeyleri bilmek insanın ne bileyim belki de hayat neşesini alıyor. Hani sürprizsiz yaşıyor gibisiniz. Yani bir insanın yani bu kadar kitap okuyarak bir insanın bir olay karşısında ne tepki vereceğini öngörüyorsunuz. Ve onunla gerçekten karşılaştığınız zaman da çok da mutlu olmuyorsunuz açıkçası. Yani şaşırtmıyor yani. <laughs> Ortada bir sürpriz olmuyor.
Kitap okumak dediğim gibi insanı bambaşka bir bakış açısına sizi sevk ediyor. Yani hiç kitap okumayan bir insanla konuştuğunuz zaman hani çok dar bir bakış açısında onu yakalıyorsunuz. Hiçbir başka noktası yok. Çoğu mesela bir takım tutar gibi bir şey tutuyor. Yani işte siyasetse bir partiyi tutuyor, bir lideri tutuyor. Yani onunla bir şey tartışamıyorsunuz. Çünkü sizi de ona bir dar kalıbın içinde sıkıştırmışlar. O onu öğrenmiş. Siz ne anlatırsanız anlatın, onun algıları kapalı olduğu için hani bir laf var. Siz ne anlatırsanız anlatın, ancak karşınızdakinin anlayabildiği kadarsınız. Gerçekten öyle oluyor. Siz ne anlatırsanız anlatın, onun o dar kalıbının içinde orada sıkışmak zorundasınız. Sıkışamıyorsunuz. Dolayısıyla konuşamıyorsunuz. Bir anlaşma olmuyor. Çoğu zaman da siz farklı bir şey söylediğiniz zaman sizi kategorize edemediği zaman karşınızdaki bu sefer size düşman oluyor. Bu ne değişik adam diyor ya. Bu ne, bu kim diyor ya. Bu ne değişik ya bu diyor. Bu ne anlatıyor diyor. Çoğu zaman o ilgiyi yakalayamıyorsunuz. Çünkü o da sizinle konuşamıyor. Yani o sizden ona öğretilen 3-5 kelime kadarsınız siz onda ya. Onu bekliyor sizden. Onu söylemenizi bekliyor. Onu söylemiyorsunuz. Başka bir şey söylüyorsunuz. Yani işte o bir partiden ya, siz de karşı partidensiniz mesela ona göre. O karşı partinin ona öğretilen o dar kalıbında onu söylemenizi bekliyor. Onu söylemiyorsunuz. Başka bir şey söylüyorsunuz. Ne diyor ya diyor. Bu sefer düşmanlaşmaya başlıyor. Sizinle bilgi ve fikir anlamında tartışamadığı için bu sefer küfüre, hakarete başlıyor. Çünkü onu hiç duymamış, ona öyle bir şey öğretilmemiş. Sizin söylediğiniz onun beyninde yok. Öyle bir şey yok. Olmayınca bir tartışma yok. Tartışamayınca da bu sefer yenilmemek adına, hani sanki bir rekabet varmış gibi yenilmemek adına başlıyor size küfür, hakaret falan. Yani kitap okumak hem çok güzel bir şey. Size bambaşka dünyalar kazandırıyor. Bambaşka bakış açılarıyla olaylara bakabiliyorsunuz. Hem çok keyifsiz dediğim gibi hem de çok keyifli aslında. Hani dünyayı daha bir anlayarak yaşıyorsunuz, bakıyorsunuz. Ama etrafınızda eğer sizin gibi okuyan insanlar yoksa da bu bir nevi acıya da dönüşebiliyor. Yani insan, bir laf daha var. Sevdiğim laflardan biri, etrafındaki 5 insanın ortalaması kadardır. Eğer etrafınızda sizin gibi kitap okuyan insanlar yoksa da maalesef o ortamda boğulabiliyorsunuz. Yani Onlar sizin gibi konuşamıyor. Siz onlar gibi konuşabilirsiniz ama saçma geliyor, konuşamıyorsunuz dolayısıyla. Konuşmak istemiyorsunuz o dar çerçevede. Bu sefer işte bir karşıtlık oluşuyor ister istemez. Yani çocuklarınıza mutlaka kitap okumayı öğretin. Kitap okumakta doktora da bir hocam vardı. Onda o lafını hiç unutmam. Gerçekten çok daha fazla okudukça onun farkına varmıştım. Kitap okumak her şeyi okumak anlamına da gelmiyor. Yani kitap okumak, insanlar öyle de bakıyor. Hani bu kitap okuyor diyor. İşte diyor bunu da okursun sen diyor. Okur okur bu diyor. Okuyor diyor. Bu çok okuyor diyor. Ben her şeyi okumuyorum. Yani kitap okuyorum. Çok kitap okuyorum ama her şeyi okumuyorum. Kitap okumak aslında hocamın dediği gibi ne okuyacağınızı da bilmek anlamına geliyor. Hani bir laf daha var. Kitap okudukça cehaletinizin farkına varıyorsunuz. Çünkü işte bambaşka bakış açıları, bambaşka konular. Ben her kitap okuduğumda aa diyorum, bak böyle de bir yazar ve kitap varmış ya da bu yazarın bu kitabı da varmış. Bak burada da bunu anlatıyormuş. Bak bu çok ilginç. Bunu da mutlaka alayım diyorum. O kitaba da bir ilgi duyuyorum. Oradan da bambaşka bir yeni ufuklar açılıyor. Belki o kitaptan başka bir kitaba geçiyorum. Yine doktora da, yüksek lisans doktora da kulakları çınlasın hocam, danışman hocam. O da şey demişti, mütevazılık aslında eğitimle artar. Yani eğitimli insan mütevazı insandır. Eğitim olmayan insan mütevazı olamaz. Kitap okumayı mutlaka çocuklarımıza öğretelim, etrafımıza yayalım ama neyi okuması gerektiğini de ufaktan, hafiften, hani belli temel kitapları, klasik romanları, belli bu dünyayı anlatan, daha böyle başlangıç için uygun güzel kitapları baştan sunarak, temelini sağlam tutarak çocukların, gençlerin doğru okumalar yaparak ufuklarının gelişmesi gerçekten çok değerli. Ben eğer Milli Eğitim Bakanı olsaydım böyle saçma sapan yok işte süreyi arttıralım, yok sınav sistemini 2 kademeli yapalım, yok 3 kademeli yapalım, yok çocuklar tek girsin, yok hafta içi sabah girsin, öğleden sonra girsin, pazar girsin gibi anlam ifade etmeyen sözde eğitim sistemi değişiklikleri yapılacağına aslında ben Milli Eğitim Bakanı olsam liselerden mezun olmak için belli bir 10 tane kitap koyarım. Bu 10 kitaptan merkezi bir sınav yaparım. O kitap okunulmuş mu, okunulmamış mı onu tespit etmeye çalışırım. Ve o kitapları, o 10 kitabı okumayana lise diploması vermem. Üniversite içinde bir 20 kitap koyarım. O 20 kitabı da merkezi sınav sistemiyle test ederim. Okudu mu, okumadı mı? Eğer okumamışsa o öğrenciye üniversite diploması vermem. Çünkü üniversiteden mezun olmak için belli bir donanıma ihtiyaç var. Onu da ancak ve ancak kitap sağlayabilir. Kitap okumak nedir? Kitap okumak aydın olmak demektir.